Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Deniz.
Bugün
Bugün korku asansörü oynayacağız. Yanımda da Şevval var arkadaşlar.
evet ben varım.
Korku asansörüne girdik. Bakalım neler yapacağız. Performansımız bilmem neyimiz. Bakayım da. Aman boş ver. Evet biz girsek mi? Bir dakika.
Bir, birazcık bir araştıralım.
Bir şeyler alalım. Bir şeyler alalım. Büyüdü içecek. Hız, hız, zıplama. Bir dakika.
Hüzne ya, hüzünlü mü?
Gizemli içecek. Hız, hız demek. yirmi beş. Bende yirmi dört lira var.
Yani burada hüzün. Oh, ay kız yirmi beş T L'ymiş.
Bir dakika dur. Zıplama alacağım. Tamam. on beş, dokuz T L'miz kaldı.
Evet. Ay.
Allah'ım dokuz T L'miz kaldı.
Ay bismillah.
Arkadaşlar testere var.
Bizden başka birisi var. Bakayım. Kız sen kimsin?
Testere var. Ben çıkamıyorum. Arkadaşlar çıkamıyorum.
Elif Bera asansör açılırsa belki. Ay yay.
Tamam. Yeni kata on dört saniye bilmem ne.
Sana yay geldi.
Ben aldım çünkü market.
Aa, şanslı yay. <laughs>
Marketten aldım.
Maşallah. O kadar mı para yet?
on beş liraya aldım. yirmi dört liram vardı. dokuz liram kaldı arkadaşlar.
Bu Roblox'ta ne pahalı işmiş. Dünyada bu kadar pahalı değil.
Scream. Arkadaşlar Scream ya. Of. Scream sevmiyorum.
Scream.
Aa, Scream. Scream çok. Arkadaşlar Scream galiba.
Ama arkadaşlar da bizi çok konuşuyor diyecek şimdi Elif Bera.
Scream. Şimdi. Scream buraya gelecek bence. De ben buraya çıkamıyorum arkadaşlar. Bence geldi şu an Scream.
Biraz da ben oynayayım.
Orada galiba arkadaşlar.
Scream mi?
Ha gözmüş o ya. Scream bir çıkalım mı?
Çıkalım. Uhu. Tekrar buradayız.
Evet çünkü yeni kata.
Bir kata basalım artık abi, bizi bir asansöre getiremedi.
Ya bastım rastgele işte ya. beş saniye, dört saniye, üç saniye, iki saniye.
Ay bismillah.
Slenderman.
Çıkıyoruz. Çık bir.
Tövbe! Herkes öldü.
Ya Slider ben ne ya? <laughs> Ay Slender.
Slenderman. Şuraya saklanalım. Arkadaşlar ben çalıdayım. Bana geliyor.
Kaç. Kaç Slider benden.
Slenderman ne kız, Slenderman.
<laughs> Slender.
Arkadaşlar beni fena heyecan bastı.
Ben Spy, ben onu şey Spider-Man diyeceğim. Geliyor sana.
Geliyor. Derdine derman Slenderman. Derdine derman Slenderman. <laughs> Eh, oh kurtulduk arkadaşlar.
Spider-Man. Oh.
Allah'tan on üç liramız da olmuş. Baya iyi.
Bayağı da iyiyiz ya.
Aynen.
Slide, slide, ay Spider, Spider,
Derdine derman, sıpı derman, sıpı sıpı derman, sıpı derman, sopa derman. <laughs> Samara, Sama, Samara'da.
Spider-Man bizi öğren, öldürmedi. Canımızı kurtardı kardeş.
Samara geliyor. Samara, Samara, Samara.
Samara. Ay ben Samara, Samara.
Samara, Samara. Dün, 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 dün.
Geldi. Elif Bera birazcık şey Samara şimdi sana gelecek he.
Bence de şimdi biz ayıp olmasın ablamıza.
<laughs>
Ayıp olmasın. Gerçi bu abla.
Orada bak Samara. Samara.
Tamam tamam diğer Tavşan Pınar. Tavşan Pınar'ın yanına gidelim bakayım.
Elif Beyra orada sabahı görmüyor musun?
Ya! Gidelim o zaman. Allah'ım.
Gelene bak.
E Samara, Samara, dın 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 dın.
Elif Beyra'nın yedi türküleri şov.
Evet, ben bu yaydan dolayı buraya çıkamıyormuşum arkadaşlar. Scream ya, yine Scream, Allah'ım yarabbim.
Seni Bismillahirrahmanirrahim yapacağım Scream. Birisi çıktı.
Bismillahirrahmanirrahim yapacağım ne
Elif Beyra sana bir şey söyleyeyim mi? Scream biz çıkıyor. Scream bizim önümüzde karşılıyor. <laughs> Hoş geldin.
bilmem ne falan. Çıkayım mı?
<clears throat> Çık.
Allah bismillah. Ağaca çıkacağım, ağaca.
Scream nerede? Çıkamıyorsun.
Arkadaşlar ağaca çıkamıyorum. Ha çıktım.
Nerede o?
Çıktım, cidden çıktım arkadaşlar.
Nerede o? Scream.
Sık Scream, sıkıcı Scream nerede?
yedi katı on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Arkadaşlar ha. Adamın üstüne basalım. Günah yazma. Kız kız. Jason.
Jason.
Jason ne?
Jason ben de bilmiyor. Jason Basun.
Ha.
Bir çık.
Ay bu çok korkunç. Bu yani biraz.
Hani nerede o Jason?
Jason. Bir dakika çadır.
Nerede o Jason? Nerede?
Şuralarda bir yerler. Nerede ya? <gasps> Bana geliyor arkadaşlar. Biri çıkabilir mi? Help me.
Geliyor mu?
Çok korkunç. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
<laughs> Jason sana doğru.
<laughs> Arkadaşlar. Oh. Rahatladım.
Kaç para kazandın?
on altı galiba. Dur şunu şuraya alacağım. Hı, on altı evet.
Maşallah. Nasıl bağırış o ya?
<laughs> Diye bir var. Arda'nın bir lirası varmış. Arda da kim bilmiyorum.
Arda'yı al.
Ya.
Aa, bismillah ya.
Kat ne? Bak yine sıkayım. Sıkayım şimdi sıkarım.
<laughs>
Sıkarım yün ederim ha. Allah.
Buyursun.
Arda'yı selamünaleyküm diye oradan karşıladı.
Oy.
Gördünüz mü? Bizi bekliyor. Bizim inmemizi bekliyor arkadaşlar. Bir de buraya doğru havalanırsa şimdi bittik. Abi asansörün şeyine çıkmış.
Elif.
Bizi bekliyor. Ay <laughs> düşüyordum.
Elif bir an girebilir burada da. Dikkatli ol.
Hayır. Daha kat şey yukarı çıkıyoruz, girmez.
He.
Ya Allah aşkına. Çıkacağım, buraya çıkacağım. Slenderman, Slenderman'i sıkalım. Slenderman'ı bir silelim.
Elif bir çık. Hadi. Bir baksana.
Slenderman'i.
Uzun boylu adam değil mi?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Hı hı.
Ay gir.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Giriyor zannettim kız. Şu kızı kovalıyor. Kerin bilmem ne.
Elif Beyra gir. Gir asansöre.
Allahu Ekber.
Slenderman. Spiderman.
Derdine derman silen.
Oh.
Allah. Ay zor kurtuluyoruz arkadaşlar.
Elif Beyra çabuk çık.
Bence de.
Çık dedim.
Çıkalım.
Çık, seni yakalayamaz.
Ya abi çıkılmıyor buralara da. on yedi liramız olmuş.
Ay seni çıkmasına ya.
Hı, çıktık. Bak yine Slenderman. Slenderman ne arkadaşlar ya?
Ay burayı bak, orada bak gözüküyor.
Orada evet arkadaşlar bakın.
Gözüküyor asansörde maşallah.
Nerede?
Bilmiyoruz. Buraya asansör şeyine gelirse belli edebilir. Oy.
Oy burada arkadaşlar. Bakın bakın şuraya git. Arkadaşlar ay görünüyor.
Orada.
<gasps> Buraya geliyor. Ha gelmiyor. Tamam tamam tamam.
Gelmedi.
Biz kapıdan bakıyoruz. Korkudan şey yapamıyorum.
Aynen gidemiyoruz.
Adamlar çıkacak. Ee, herkes asansöre girdi. Bu da asansör.
Oy. Oraya böyle doğru.
Giriyordu giriyordu kat bitti. Giriyordu kat bitti.
Oh be.
Allah'tan kat bitti arkadaşlar biz. Biraz heyecanlanıp.
Biz burada bazen çıkalım ama Elif Beyra on yedi parayla duramayız burada.
Evet. Şimdi Chucky, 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 Chuck, Chuck, Chuck.
Hadi nerede bu Chucky?
Dur ben Chucky'de şuraya gideceğim de. Adamlar.
Chucky'yi buradan görebiliriz he.
Evet arkadaşlar kapıdan bakıyoruz. Kesin markettedir de biz.
Chucky de
İndim. İndim.
Chucky.
Orada. Orada galiba ben çalılara gidiyorum. Gördüm arkadaşlar da ben burada gözükmüyorum. Chucky nerede? Ha orada.
Arkadan geliyorsa ben orada kontrol edeyim.
Yok yok orada. Arkadaşlar gördüm. Tamam şimdi çık.
Chucky de ne, ne şeymiş adam yani.
Chucky de boyu küçük arkadaşlar.
Şu kadar bir şey yani bu.
Birinci sınıf falan diyormuşum.
<laughs> Ay birinci sınıf Chucky, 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 Chucky.
Pennywise. Ay arkadaşlar Pennywise çok fena. Pennywise'da ben çıkacağım.
Pennywise.
Bakın arkadaşlar oradan karşıdan asansöre doğru geliyor.
Pennywise.
Gelecek. <gasps> Çekil çekil geliyor geliyor çekil geliyor.
Geliyor. Elif Beyra çık.
Arkadaşlar buraya eğer çıkamazsak çok fena oluruz dedim ki çıktım. Nerede?
Göremiyor.
Bakıyorum da.
Şurada bir hareketlenmeler oluyor o kadar.
Hmm, oralarda bir yerlerdeydi. Evet orada geliyor geliyor.
Bak orada bir geliyor.
E adam bunun karşısına doğru yürüyor. Çok saçma. Tamam kat bitti. Aziz Allah arkadaşlar ezan okunuyor.
Aziz, Aziz Allah.
Evet yeni kata altı, beş, dört saniye, üç saniye.
Evet bir korku yaşarken bir de Aziz Allah diyoruz yani.
Ah diyoruz. Jason.
Güzelim Jahsu ya.
Jason'da ben çıksam mı çıkmasam mı diye düş çıkayım mı?
Çık. <laughs> Çık Elif ben oynayayım.
Ama sonra beni satıyorlar da neyse.
Ee, beni sattıyorlar.
Dur şey var oradan alma sonra sesimiz duyulmuyor. Buradan oyna kız.
Çık buradan Jahsu Bassu gelir.
Şunu kapat çık.
Çıkamıyoruz. Kat bitecek ya.
Adamayacağız <laughs> artık yani.
Biz böyle çıktık artık arkadaş.
Birazcık Şevval oynuyor şimdi arkadaşlar. Az önce ben oynuyordum.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum.
Çok korkuyorum. Jasu yiyelim.
Kanalıma abone olup videolarıma like atarsanız sevinirim. Testere.
Nerede bu Jasu?
Rum. Testere. Kız kapın.
Elbere şuraya çıksa da. Çık şuraya.
<gasps>
Jasu burada.
Öldük. Arkadaşlar çok fena çığırdım ama nasıl bir kel kafa olduk.
Gel.
Keloğlan. Ben bir garip Keloğlanım.
<laughs> Ben, ben oynayayım birazcık. Ben bir garip Keloğlanım.
Keloğlanım.
La ben de gireyim. Ay. Hep burada dur.
Canavar zannettim. Kızı canavar zannettim. Arkadaşlar.
Lay. İçe gir. Ay bu sefer de çok içe girdik.
Kız kız Pennywise'a. Şu şey.
Ne?
Paylanço.
Ay bayrağı çukura başlayacağız.
Paylanço da çıkma bence. Direkt asansöre girecek.
Evet.
Arkadaşlar şurada kamera var. Bir dakika. Şurada.
Tam şurada bir kamera var arkadaş. Bu ne böyle ya?
Evet arkadaşlar.
Her yere kamera koyuyorlar. Bizi gösteriyor şu anda bu kamera. Neredeyse. Şöyle yapak da. Bizi herkes rahatça dursun. Bu Blackpink'in Jisoo'su Elif. Artık Jisoo mususu.
Bu da rozesi. Allah Allah.
Ay. Paylaşık.
Gos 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 gos. Ghost'a da bir şarkı uydurmuştum arkadaşlar. Gos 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 diye.
Sadece ghost diyorsun Elbere. Bu konuşmak oluyor. Ghost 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 ghost. Bu kadar. Başka bir şey değil. Ghost. Ghost ki ghost ghost ghost. Bu kadar. Başka bir şey.
Ya <gasps> bak geldi ghost'umuz.
Hayır.
Bizi ana canım gitti. Ya zıplama, hayal et bir dur. Seni fenerle döverim çocuk.
Hayır.
<gasps> Anam yanıma çıktı. Yanıma çıktı. Arkadaşlar yanımıza çıktı. Bir dakika ben efendim.
Elif Beyra. Sen nereye girdin?
Bilmiyorum.
<laughs> Üstüne çıktı ya.
Şevval.
Yedi kata dört. Elif Beyra oraya çıktı.
Bilmiyorum.
Bak Slenderman gelir.
<gasps> Bir saniye, scream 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 scream.
Sıkırmaya başlarım seni sıkırayım.
Allah'ım. Scream'ini sıkarım. Arkadaşlar bu arada sıkarım derken küfür etmiyorum. Sıkmak hani şeyi tutup da sıktırmak anlamında.
Ah! Peçeteyi sıkıyorum şimdi.
Peçete aldı <laughs> eline sıkıyor. Tamam ben de tahta kalem sıkarım Allah Allah.
Oo, çok bildik.
Elif Beyra bu videonun başlığını şöyle koy.
Aa, tahta kalem.
Şevval'le Bilgi, Şevval Bilgi'yle şey yapma mesela. Şevval Bilgi korku hasarı.
Böyle korku oyunu, korku asansörü oynuyoruz.
Evet.
Roblox korku asansörü.
yedi katı on saniye.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, iki, bir.
Aa. Slenderman gelirse o çok yavaş.
Go. Samara geldi. Ben çıkacağım.
Samara. Seni Samara'da.
Herkes bir çıksın da ondan sonra. Beni kovalamaz şimdi. Samara.
Çok.
Ay bismillah.
Samara geliyor Samara.
Ay Samara beni kovalıyor galiba arkadaşlar. Samara nerede?
Orada.
Bakın be.
Koş.
Beni kovalıyor.
Koş.
Gerçek beni kovalıyor arkadaşlar.
Bir, başka birini kovala. Bizi kovalamaz.
Yani bula bula bizi mi buldun?
Bula bula bizi buluyor cidden Elif.
<laughs> Abi.
Bizi buluyor.
Ya orada bir sürü adam var ya.
Hey bitti.
Allah Allah.
Bitti.
Robux'luyum diye sırf beni mi kovalayacaksın yani? Allah Allah.
Herhalde. Herhalde o da Roblox olmak istiyor Samara.
Seni Robux'larını çalacağım. Nereye çalacaksın ya? Benim yirmi beş Robux'um kalmış buradan. Bak düşürdü.
Si Neydi bu? Scream.
Oo düşürdüm, ben de onu düşürdüm.
Yine mi Scream?
He, Scream.
Scream. Senin Scream.
Scream'de bir kere çıkacağım. Bakayım ne olacak.
Uy. Uy.
Dur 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 dur.
Nerede bu Scream?
Bak. Orada işte karşında.
Uy.
Kız!
Vallahi Scream'e sıkarım. O giriyor.
Sıktırırız.
Girdi.
Girdi girdi girdi.
Girdi.
Bizi bekleyecek. Ay.
Gitti.
Abi herkes öldü ya. Scream de neymiş?
Yani Scream de herkesi öldürüyor.
Evet arkadaş.
Katil Scream.
Kapımız açık. Dur ben kapıyı kapat. Sen, sen mi kapatıyorsun? Tamam. Tamam. Gel.
Geldim. Ne bu?
Evet. Yeni nick'imin. Bu ne?
Bu bizim turda hiç çıkmadı mı?
Ha bu şey. Tamam tamam.
Ne? Ne kız?
Şöyle gidelim.
Ü. Bismillahirrahmanirrahim.
Korktum şu an. Bir dakika biz niye gidemiyoruz? Ne? Heh.
Nereye gidiyoruz? Üstümüze çıkmasın ne? Arkamızdan çıkmasın da.
Çıkmaz ya. Çıkmaz. Bir dakika bak buradan geliyormuş bir de selamünaleyküm falan. Oğlum bunlar evine giriyor bunu. <gasps>
<laughs> Koş koş koş. Vallahi gördüm orada da.
Evet. <clears throat> Evet ama kat bitti.
Oh.
Kat bitti. Ya birilerinin kafasına çıkabilir miyim?
Elif Beyra sana bir şey söyleyebilir miyim? Biz tam korkudan yapılırken kat bitiyor.
Evet. <laughs> Evet. Arkadaşlar biz korkudayken veya canavar beni kovalarken bak yine aynı şey.
Kat bitiyor.
Aynı şey. Neyse heyecanımızı yaşam. Bak. Direkt çıkıyor bunlar. Neyse onlarla beraber biz yaşayalım. Canavar nerede?
Nerede o?
Bu tarafta değil.
Nerede o? Döveceğim onu. Elif Beyra oradan çıkar ya.
Şuralarda bir yer. Oradan bak buraya gidemiyorum. Gidemiyorum.
Ee, çıkar.
Bir de buraya geliyormuş. Hakikaten buraya gel buraya geliyor arkadaşlar.
Nerede o? Ay.
Aa, kız. Kız çok küçüldük. Aa, asansör. Biz tam korkudan böyle şey yaparken dede böyle Allah bizi kurtarıyor bak.
Evet kızım.
Suçsuz adamız ya, o yüzden.
Bence de. Şey var, on altı da on altı dakika oldu, yirmi dakika çekeceğiz, tamam.
Ya sıla sıla
Gos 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 gos.
ha.
Ghosta da gos, ghosta da gos. Al tost.
Ne?
<laughs> Ghost'u tost yaptım arkadaşlar.
Ghost mu geldi şimdi?
Evet, hayalet. <gasps>
<laughs>
Hayalet. Bak sen benim yanıma zıplayıp duruyorsun. Ben sana sevmemeye başladım. Şimdi Ghost'tan kaçıyoruz. Ghost hala beni kovalıyor. O kadar adamın içinde beni buluyor arkadaşlar bu canavarlar.
Evet ya, Sabra'da ay Samara mı?
Sabrım taşacak gerçekten.
Ay şey Samara da bizi kovalıyordu değil mi?
Evet, o kadar adamın işinde.
Bir de Samara da bizi kovalıyordu aynısında.
Hani ben orada geziniyorum. Çalılarda saklanmaya çalışıyorum senden Samara ablacığım. Kaç yaşındasın bilmiyorum ama.
otuz sekiz.
<laughs> Allah'ım sen Samara mısın be?
<laughs> Evet. <laughs>
Tamam ben de testereyim, Allah Allah. Ha, katta testereymiş kız.
Ne?
Arkadaşlar şurada bir yazı yazıyor. Bunu bir videomda da söylemiştim. Gavin şimdi hazır yazıyor. Galiba kabin demek istemişler veya asansör.
Ay kamera hala bize bakıyor. Bu ne böyle?
Testereye gidelim.
Nerede bu ses?
Testere nerede? Ha orada. Dur ben saklandım.
Hadi.
Bak şurada işte.
Ya, o kötü adammış.
Arkadaşlar burada. Aa burada.
Iı, aa, gitti zaten.
Ha, tamam.
Bu yüz beni şey mutsuz ediyor ya.
Arkadaşlar burada bir tane yüz var. Bir de burada bir ölü bir
Bu yüz beni mutsuz ediyor.
burada ölü bir odada dolu görme. Buraya bak. Kuru kafalara bak. Burada kuru kafalarımız var.
Elif.
Mickey mim bilmem ne.
Ya ne, gene mi o ya? Ya hiç Slenderman çıkmıyor ya.
Slenderman çıktı ya.
Çok kolay olduğu için çıktı ama şey bak şöyle. İki kez çıktı, o da başka çıkmıyor.
Ben gidiyorum.
Uzun boylu adam ya.
<gasps> Ben gidiyorum.
Hı. <laughs>
Aysel çekil bir. Aysel miydi neydi onun adı ne?
Ayten.
Ne?
Ayten.
Ayten mi? Aysel mi onun adı?
Ay, biz ona Ayten dedik.
Ama ya. Sen Ayten de ben Aysel diyeyim.
Tamam. Bera geliyor mu şu asansörü kapat. Aha.
Bakalım.
Uy. Bu kim?
Aysel.
Açın kapıyı diyor.
Aysel o kapı açık kız.
Yılsın. Kaç ya.
Jasun. Ha ben Jasun'u. Sevmiyorum Jasun'u.
Jasun sevmiyorum ya. Çok testereli bir şey. Başka bir şey değil ya.
Testereli bir şey Jasun'u.
Bir dakika.
<gasps>
Uy, geldi şu. Bizi bekliyor.
Dur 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 düşürme Jasun.
Bizi bekliyor.
Arkadaşlar düştüm. <gasps> Kafasına çıktım ben Jasun'un.
<laughs> Elif.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten.
Sesi duydunuz mu?
Yedi kat. Yedi katı diyor.
Arkadaşlar Jason şöyle bir ses çıkartıyor bakın. Şş, şş diye bir ses çıkartıyor.
Elif Bera yedi oldu.
Jason değil o.
Hayır Jason değil ama şey yani yedi katı diyorum.
He, kat kat. Bak yine Jason.
Yine Jason.
Çıkmıyorum.
Herhalde şey böyle bekle Elif Bera.
Çıkmıyorum. Jason beni...
Jason buraya gelirse tedbirli olalım.
Evet, tedbirli olalım.
Yoksa biz hareket edersek bayağı bir biteriz. Çünkü Jason'un de, demin kafasına çıktı.
Evet. Demek kafasına çıktık arkadaşlar ve o yüzden yani orada
Biz bir de Jason sayesinde öldük.
evet. Evet arkadaşlar.
Ay. Bir silindirme çıkmadan oyunumuza valla devam edelim.
Devam edelim. Slenderman çıkar mı bilmiyorum ama Slenderman. Bu arada arkadaşlar yorumlar açık olursa yazın. Slenderman neden bu kadar boyu uzun? Ben hiçbir anlam veremedim. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar babama bir cevap verdik ve şimdi videomuza devam ediyoruz.
Herhalde arkadaşlar size soruyorum. Biz biz Elif Bera'nın babasına cevap yazsak buraya Jason geldi mi? Rollarda bekliyorum. Jason geldi mi gelmedi mi? Şimdi arkadaşlar biz o ara küçük bir sustuğumuz halde Elif Bera'nın babasına biz cevap verirken Jason size geldi mi gelmedi mi? Bunu yorumlarda bekliyorum. Hepiniz yazın.
Evet arkadaşlar.
Bu sizin kafanıza not olsun.
Arkadaşlar bu Chucky oyununu da oynayalım. Sonra e, videomuz bu kadar olsun. Bir bitirelim. Zaten bunda üçüncü videosu, videomuz oldu bu. Yine bir videolar falan gelir bugün.
Hoşçakalın. Biz yemek yiyeceğiz artık. Bakın yemeğin sesini bile yapayım size bak.
Şimdi değil. Oyuncak yemek arkadaşlar. <laughs> Allah Chucky girdi, Chucky girdi, Chucky girdi. Allah'tan boyu bak orada.
Nerede bu? Aha!
Allah'tan boyu kısa Chucky'nin. Kız nasıl Chucky'ymiş ben bunu.
Ben de bunun çayısına bakisini tövbeler yarabbim.
Tamamdır arkadaşlar, bitti. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz.
Diyoruz bu kadar Elif Bera şu an bu kadar da ama altı altı saniyede tamam da Elif Bera.
Dur bir çekil bir. Bu kadardı. Ya bir çekilin. Bu kadar. Tamam. Bu kadardı. Her görüşürüz.
Dünyamızda görüşürüz.
Kat Ghost'muş. Hadi bu kas. Bunu da oynayalım hadi.
Katkos, katkos.
Bak Ghost'un benimle bir alakası var arkadaşlar. <laughs> Bak o kadar insanın içinde yine beni bak. Bak itme iterim. Ezme ezilirsin ha. Onu da söyleyeyim şimdi.
Katkos.
Allah Allah. Allah Allah.
<laughs>
Ghost nerede? Ben böyle dönüyorum da. Ha orada beni takip ediyor.
Seni <laughs>
Çok beklersin, çok beklersin evladım. Çok beklersin. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz artık bu kadardı.
Evet, bizim videomuz bu kadardı.
Abone olup abone olup like atmayı unutmayın.
Çok sürdü.
Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Hoşça